Arkadaşlar cümleten hoş geldiniz. Bugün profilleri attık. Çok sağlam oldu. Bir tanesini yapabildik. Hava yağmurluydu. Yağmur daha yeni. Hani şöyle bir 3-4 saat oluyor duralı. Şu anda da ahırları geziyorum. Kobra da burada. Yine bir yere takılmış. Ama nereye takılmış merak ediyorum. Hayır. Buraya dolanmış yine. Ya bu köpek. İşte bu köpeğin arkadaşlar. Dur. Sakın. Dur. Şş, gel. Arkadaşlar her geldiğinde ya elime sakatlıyor ya da üstümü başımı komple çamur yapıyor. Yani inşallah bu kadar emeğe <laughs> şu an hayır, oyun yok bugün. Hayır. Ne oldu lan? Dur. Sen sert oynamayı seviyorsun. Biz de sert oynuyoruz seninle. Hayır. Arkadaşlar az önce Boz'la Reyna kavga etti. Reyna şurasından iyi tuttu. Feci derecede kavga ettiler. Allah'tan ki ayırttık hemen. Reyna geldi yamyam gibi saldırdı. Gözünün içinden de mi tutmuş? Ne yapmış o ya? Çok pis boğuştular çünkü. Otlan oğlum, otlan. Aferin. Keçi gibi otlanıyorsun, aferin.
Çok fazla her yer çamur arkadaşlar. Hayır. Bak üzerime atladı gene. Döverim sana bak, yapma. Haddinden fazla bir çamur var. Her yer su birikintisi. Suyun böyle gölgesi çıkıyor. Bu da oyun oynamaya çalışıyor. Hayır. Dur. Evet. Ayağımı bir gün sakatlayacaksın ama ne zaman merak ediyorum. Bir gün ayağımı sakatlayacaksın. Bakın buraları komple düzenledik. Yani gerçi daha düzelmedi. Bu arkadaşlar konteynerlar buradan kalkacak. İnşallah. Çok düzenli bir yere çevireceğiz burayı. Yani çok düzenli olacak. Bunların hepsi buradan kalkacak. Yani burayı baştan sona depo olarak kullanacağız. Giriş arkadaşlar buradan olacak. Çünkü o arka kapı maalesef yırtıldı. Oranı yırtıldığı için arkadaşlar girişi bu taraftan değil de diğer taraftan kullanacağız artık bundan sonra. Kobra maşallah günden güne arkadaşlar kilo alıyor. Ayağındaki abze yani bir yumruk, bir avuç, avuç kadar arkadaşlar yine var. Ama maşallah iyileşti. İşi gücü oyun ya. Aha bu nasıl çıktı oradan? İşi gücü oyun valla. Hayır Boz hadi. Hayır. Hayır Boz. Hayır Boz. Hayır. Hayır. Otur. Hayır. Hayır. Şş, hayır. Hayır. Boz ve arkadaşlar Kobra'nın eşleşmesinden doğacak yavruları gerçekten düşünemiyorum. Yani çok güzel yavrular doğacak. İnşallah Allah kısmet ederse bu eşleşmeyi kızana mı geliyor acaba?
Çok ciddisin. Gözlere bakın arkadaşlar, gözlere. Köpeği zaten gören gözlerine aşık oluyor. Rengi gibi sapsarı gözleri var. Korkutucu bir göz. Bakın şöyle göstereyim size. Çok on numara bir köpek. Aferin oğlum. Aslan çocuk. Hayır otur. Hayır. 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 Sürekli arkadaşlar bu ikisini yan yana bırakıyorum ki yan yana buluşturmaya çalışıyorum. Birbirlerine alışsınlar çünkü dişi de kızan döneminde belki çiftleşmeyebilir. Erkek de belki çiftleşmeyebilir. Erkek zaten çiftleşmiyor. O yüzden birbirlerine alışsın diye biri böyle sürekli arkadaşlar getiriyorum. Videoyu burada kapatıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki yeni videomuzda.